İlyas sen beni böyle her gün bırakacak mısın?
Evet karıcığım. İş çıkışında da gelip alacağım seni, tamam mı?
Hiç hoş olmuyor ama böyle. Velim gibi. Ben kendim gider gelirim.
Olmaz öyle şey Sevda. Otobüse binmeni istemiyorum. Sapığı var, sarkını var. Olmaz.
Bak, Mavi yengem de kendi gidip geliyor. Amcam senin gibi paranoya yapmıyor.
Bana ne onlardan ya? Amcan karısını benim seni düşündüğüm kadar düşünmüyor demek ki.
Of, görüşürüz İlyas.
Ya Sevda, karıcığım. Sen bu okul konusunda ciddi misin ya? Bak istersen şöyle yapalım. Bu sene okulunu dondur. Ben de sınavlara hazırlanayım. Kesin kazanırım. Seneye beraber gider geliriz. Ne dersin?
İlyas, saçmalama istersen.
Selam. Hadi Sevda gelmiyor musun?
Geliyorum yenge.
Hadi.
Sen nereye?
Dersliğe kadar bıraksaydım sizi.
Gerek yok. İlkokul çocuğu muyum ben?
Ders bitene kadar dışarıda mı bekleyeceksin İlyas?
Gerekirse beklerim Mavi, ne var?
Öğrenci kimlikleri lütfen. Sizin öğrenci kimliğiniz?
Benim kimliğim yok. TC kimlik ne o versem?
Öğrenci olmayan giremez beyefendi. Dışarıda bekleyeceksiniz.
Ama... Neyse karıcığım. Ders çıkışında seni burada bekliyor olacağım. Başarılar. Mavi. Sevda sana emanet.
Sevda kocaman kız İlyas. O kendine göz kulak olur. Yürü Sevdacığım.
İyi dersler. Başarılar. Abicim bak. Yürüyen iki tane kadın var ya. Sağdaki benim karım. Senin de yengen olur. Onu bu okulda koruyup kollayacaksın. İyice sahip çıkacaksın. Sarkan eden olursa da beni arayacaksın. Bak. Bu benim kartım. Ne yazıyor burada? Göreçki Holding. İlyas Teret. Bu iyiliğini karşılıksız bırakmam. Hadi kolay gelsin.